Arkadaşlar merhaba, ben Nurullah Taş. Blender serimize devam ediyoruz. Şimdi bir bu viewport'taki görüş alanındaki e, nesnemizi kopyalamayı görelim. Bu bunun için Shift D'ye basmamız yeterli. Mesela bu seçili bu küpümüzü kopyalayacağız. Shift D diyorum. Bakın beyaz halini aldı. İstediğim yere alabiliyorum. Mesela bir daha Shift D dersem istediğim kadar kopyasını oluşturabilirim. Tabii ki birden fazla nesneyi de kopyalayabilirim. Hepsini seçip Shift D'ye basıp istediğim şekilde kopyalama yapabilirim. Shift ile mesela şununla şunu seçeyim. Shift D'ye basıyorum. Beyaz ana hat halini alınca istediğim yere kopyalamasını yapıyorum. Şimdi bir döndüreyim sahnemi. Mesela şöyle bir kopyalamış oldum. Nasıl sileceğimizi de görmüştük. Şöyle şu üçünü seçip X'e basınca siliyordum. Şu üçünü seçip X'e basıp siliyorum. Şunu da seçip X'e basıp siliyorum. Şöyle bir zoom yapayım. Döndüreyim. Tabii şu G, R, S'teki şeyleri burada da kullanabiliyoruz. Ne demek istiyorum? Şunu seçtim. Mesela Shift D'ye basıp yeşil olan Y'ydi. Y eksenini seçince Y ekseninde sağa sola alabiliyorum. Ya da mesela Shift D'ye basıp X ekseninde sallıyorum. altı birim öne. Y, tekrardan yapayım. Seçiyorum. Ee, Shift D on birim öne alayım. Bakın almış oldum. Enter deyince bırakmış oluyorum. Şu şekilde. Ya da mesela yine bunu seçeyim. Shift D deyip Z ekseninde e, yedi birim yukarı çok oldu. Kontrol Enter diyeyim. Şunu mesela iki birim aşağı alacağım. Ee, seçiyorum. Nasıl oluyordu? G'ye basıyorum. Z ekseninde eksi iki birim aşağı aldım. Enter diyorum. Şöyle daha düzenli bir şekilde kopyalamalar yapabiliyorum. Mesela şu üçünü seçeyim. Shift D deyip Z ekseninde iki dersem bakın gayet sanki duvar örüyormuşçasına. Mesela bir tane daha yapayım. Ee, şunların hepsini seçeyim. Ee, yine üç, üstteki üçü seçili olsun, pardon. Shift ile üçünü seçip bir kat daha çıkayım. Ee, Shift D Z ekseninde bir deyince bakın resmen şu an duvar örmüş olduk.
Gayet de güzel oldu. Şimdi şunları sileyim. Shift'le ya da hepsini sileyim arkadaşlar. Hepsini nasıl sileceğim? Ekranın üstündeyken A'ya basınca hepsini seçmiş oluyor. Bunun için şöyle bir zoom yapayım. Işığımı da göreyim. Işığım nerede benim? Ee, ya da şurada Shift'le küplerin hepsini seçip X diyorum. X diyorum. X diyorum. Siliyor. Ee, ışığımı da mı sildim? Işığı da sildim galiba. Kontrol Z yapıyorum. Şu şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Şu cursor'ımı şuraya alayım. Buraya bir ışık ekleyeyim. Gelip şuradan light deyip herhangi bir şey ekleyebilirim. Spot olabilir. Ya da Kontrol Z diyeyim. Cursor'ımı şuraya alayım yine. Ee, add diyorum. Yine light point diye. Işığım şurada dursun. Şimdi seçim aracına geliyorum. Şunu seçiyorum. Delete, delete tuşuna basıp sadece başlangıç ekranı gibi bir hale gelmesini sağlıyorum. Şimdi A'ya basınca şöyle şu select kısmındayım. Bu arada şunu bir merkeze alayım. Shift S deyip bire basınca şu üç boyutlu imlecimi merkeze almıştım. Viewport'ta boşlukta A'ya basınca hepsini seçiyor. A'ya basınca bir daha. Hepsini bırakmasını bekliyorum ama bırakmıyor. Boşlukta tıklayınca herhangi bir şeye bırakıyor. A'ya basınca seçiyor. Boşlukta tıklayınca bırakıyor. A'ya basınca seçiyor. Boşlukta bırakınca, boşlukta tıklayınca bırakıyor. Peki A'ya basıyorum. A'ya basınca bırakmadı az önce. Nasıl bıraktıracağım? İki kere basınca bırakıyor. A'ya basınca all hepsini seçiyor. A'ya iki kere basınca bırakıyor. Şimdi mesela burada üç öğem var. Kamera, ışık ve küp. Küpü seçtim. C T R L I'ya basınca diğer iki şeyi seçiyor. C T R L I'ya basınca, yani seçtiğim şey harici bütün şeyleri seçmek istiyorsam C T R L I'ya basmam yeterli. Bunu başka nasıl yapabilirim? Şurada Select, Invert var. Invert'ü tıklayınca şuradan kalan öğeleri seçiyor. Invert'ün ters çevir anlamı var arkadaşlar. Şimdi de seçim aracımızda mesela Circle Select var arkadaşlar. Şimdi öncelikle şuraya geleyim.
Ee, se-, Select'e geliyorum. Önce bir E S C ile bir iptal edeyim. Şurada hiçbirini seçmiyorum. Tekrardan göstereyim. Geliyorum Circle Select'e ya da E S C ile yine iptal edeyim. C'ye basarsam bakın arkadaşlar, hangisini istiyorsam Shift tuşu gibi bir işlevi var. Seçe seçe gidebilirim. E S C'ye basınca da iptal ederim. C'ye basabilirim ya da şurada Select, Circle, Select diye bu işlemi başlatabilirim. Bu arada C'ye basınca arkadaşlar şöyle Circle'ı fare tekerleğiyle büyütebilirim, küçültebilirim. Mesela seçtim, seçtim, seçtim. Küçültebilirim fare tekerleğiyle. Onu da belirteyim. E S C'ye basıp iptal edebilirim. Şimdi bir şey daha görelim. Mesela ben C'ye bastım. Faremin sol tıkına basılı elim. Sürüklüyorum. O alanda ne varsa seçip gidiyor. Sol tıktan elim kalkmıyor. Sürüklüyorum. Ne varsa seçiyor şu an arkadaşlar. Şimdi bir E S C ile daireyi yok edeyim. Arkadaşlar bu C'yi seçtiğimde bu küpü seçmesi için üstüne geliyorum şu an. Bak şu an seçmiyor. Merkezini, daha doğrusu başlangıç noktasını bulmam lazım. Başlangıç noktası şu nokta. Ya da gelip şu kameranın şurasını seçtiğimde farenin sol tıkına tıklıyorum, elim kalkmıyor. Bunu seçmez. Bunun başlangıç noktası şu yukarısı. Yukarıdan seçiyor. Ya da şu ışığı seçmiyor. Başlangıç noktasına gelince seçiyor. Onu da belirtmiş olayım. Evet, Escape ile tekrar kaçıp şurada hepsini inaktif yapabilirim. Arkadaşlar bu dersimizde ne yaptık? Kopyalama işlemlerini gördük ve seçim işlemlerini gördük. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.